Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta uyuyakalmamaya çalışacağız. Nasıl başaracağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Ya umarım uykumuz gelmez. Öncesinde de bana destek olmak için videoya like atıp kanala abone olmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Bunların şimdi oyunu başlamış. Bunlar uyuyor mu? He, bu oyun başlamış o zaman. İnsanlar uyuyor. Zaten oyunun başında da şey diyordu. Çok fazla hareket etme. Git kahve mahve bir şeyler iç. Mesela şurada ne var? Böyle bir şeyler var. Eksi on beş gelir diyor. Kahve iç, hareket etme, millete saldır. Sonra enerjilerini bitir diyor. O zaman başka server'a geçelim. Aha! Oyun başladı. Piş, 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 piş. Ne yapacağız? Soft pillow. Yastık kullanmış. E, enerjim düşüyor benim. Benim enerjim düşüyor. Aha, onu tekmelediler orada. Enerjim şu an düşüyor. Ne yapabilirim abi? Bunların hepsi parayla mı? Hayda, her şey parayla. <laughs> Ne yapacağım? Evet. Şu an bekleyeceğiz mi böyle? Hey, az hareket edin. Aha, o onu düşürüyor, o ona vuruyor falan. seksen sekiz nokta sekiz gücümüz var. Aha, o biri tekmelendi orada. <laughs> Şş, bana sakın yaklaşma. Sakın Emeli. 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 Yaklaşma Emeli. Emeli yaklaşma Emeli. Kalkamıyorum ki ayağa. Emeli bye. Emeli bye. Emeli. Push push push. Niye atamıyorum ben bunu? Aha, ben şu Emeli'yi öldüreceğim galiba. Emeli. <laughs> Az canın kaldı Emeli. He? Canım benim. Canım benim, uç. <laughs> Öldü. Ya ölmedi de uykuya daldı yani. Relax. Şimdi relax zamanı. Şimdi relax zamanı. Kimse kimseye sataşmasın. kırk iki. Hey şşş. Kardeş. Fransız mısın sen? Sen French one. Şşş. Uh, excusez-moi. Je m'appelle Mert. Excusez-moi. Excusez-moi canım benim. Excusez-moi. <laughs> Bak şimdi enerji drink atacağım ya. Evet evet, enerji drink at. Yes yes. Kim kimdi o? Kimdi o beni atan? Kimdi o? Ş, kral. Şkak. Yürü git oradan. Kullan. Ha. Ne oldu? Ha? Mert Gültaş'ı öldüreceğim sandın değil mi? Ha, senin yüzde üç canın var. Gel buraya. Abi niye kalkamıyorum ben ayağa? Ayağa kalkamıyorum. Kalkar mısın ayağa? Hayda. Şurada birini ittirdik. Şu arkadaşı ittirelim. Hayda, ben onunla aynı yatağa yatmak istemiyorum ama. Abi arkadaş itilmiyor ki. Ha, ölmüş o. Tamam, bir enerji içeceği daha. Bir enerji içeceği daha. Yes. Okay. İç. Uyu. Push. Ha. <laughs> French one, uyudun. <laughs> Uyu bebeğim. Arkadaşım bak, sakın bana sataşmayın. Yoksa çok kötü şeyler olur. Şu arkadaşı ben bir sataşayım. Ha, git buradan. <laughs> Uyudu. <laughs> Bir vurdum uyudu. <laughs> Tamam. Bize en yakın kim? otuz yedi. Benim de otuz altı otuz yedi. Tamam, şu arkadaşı ben bir atıyorum ya. Kalk kalk kalk. <laughs> O da gitti. <laughs> Aa, sen de gideceksin şimdi. Kalk geri git. Uyu. <laughs> Tamam. Birebir mi kaldık seninle ha? Senin gücün bir fazla gibi. Dur. Ben bir yastık kullanayım bakayım. Ne oldu yastık kullanınca? Ha. Şu an artı veriyor. yirmi bir nokta dokuz. Evet. Ha, yirmi bir nokta dokuz saniye boyunca bir şey olmuyor mu? Ha, canım eksilmiyor. V I P ne veriyormuş? Unique nickname and golden bed. Less energy con... Tamam, belki alırım, bilmiyorum. Aaaa! Yürü git buradan. <laughs> Ortada kahve vardı. Yürü git buradan. Ee, yürü git buradan. Tamam, onu da yeneceğiz. <laughs> Rahat olun. Rahat olun, yeneceğiz. Yendik. Yendik, hadi üç iki. Hadi enerjin yok. Kalk.
<laughs> Kazandım. Ben uyumadım. Şu ortada paralar var. Paralar var. Paraları saymakla derdim. Rally rally rally. Şş, sakın paralara yanaşma. Emeli. Emeli sen beni ittiriyordun ha. Şş, unutmadım. Oo, winner Mert Gültaş. <laughs> Ne sandın ya? Bir V I P mi satın alsak? V I P satın alabiliriz. Bilmiyorum şu an. Ability'ler ne? Aha yine uyuduk. Çok rahatsız edicisiniz diyor Slay. Ne oldu ya Slay? Öyle yatakta yatacağım ben oyunu kazanacağım mı sandın? Ha? <laughs> Bu işler öyle yürümüyor canım benim. Şimdi herkes bir birbiriyle çatışsın. Nasılsa bizim Robux'umuz var. <laughs> Bizim arkamız sağlam abi gel. Bana ilk satı sataşana bak. Bana sataşacak. Ben de ona sataştım canım benim. Şu, şunu ben bir kere bitireceğim. Seni ben bitireceğim şimdi. Heh, kalk git. Ben seni şimdi bitireceğim. Tamam mı? Ha? Ben senin peşinden geleceğim şimdi. Seni oralarda uyutmayacağım. Kalk. <laughs> Seni uyutmayacağım. Uyuyamazsın. Kalk git buradan. Dur. Bana diğer sataşan kişiyi de şu an yazdım kafaya ama Chucky Erek. Önce şunu bitireceğim. Relax. Tamam. Sakin ol. Şşş, o ittirmeyelim kardeş, ittirmeyelim. Şu arkadaşım ben son bir uykusunu alabilir miyim? Alabilir miyim son uykusunu? Push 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 hadi. Hadi push push push. Dur enerji enerji al, enerji al. Enerji al, enerji al. Hah o uyudu mu? Oh ben şimdi uyuyorum. Tamam. Şş, kral sakin ol. Sakin ol. Bir enerji çaktım. Relax. Gel buraya. Gel buraya push. Tamam gittin. Gittin sen. Tamam sen gittin. Sen öldün şu an. Hadi bayıldı. <laughs> Vurdu bayıldı. Bella. Nereye yatıyorsun Bella? Hadi bakayım yat aşağı. <laughs> Aşağı yat. Hani aşağı katta uyu diyorum. Yes. dört yüz coin'e bir şey aldım şu an. on beş saniye boyunca bende bir şey mi var? Headphone ability kullandım. Ne oldu? O uyuyacak şimdi zaten. Zaten uyuyacaksınız. E benim canım gidiyor. E gidiyor abi. Hayda biz bunu niye aldık? Ne işe yaradı anlamadım ki. Hiçbir işe de yaramadı ya bu. Hey! Bak alarm kurdu. Aha. Kahveyi aldım. <laughs> Kahveyi çaldım. Doç ne yapıyorsun Doç? Uyuyakaldın işte. <laughs> O da uyuyakaldı. Tamam o ikisi de uyuyakalır şimdi. Kız kalk. Kalk kız soğan doğra. <laughs> Kalk kız soğan doğra. Tamam o da uyuyacak şu karşıdaki. Ben de gidip şuna bir soğan doğrattırayım ya. Kalk kız soğan doğra. <laughs> Senle başa baş kaldık. Sen şimdi uyuyor musun orada ha? Kalk kız soğan doğra. <laughs> Yine birinciyim ya. <laughs> Bebeğim. Ne kadar iyiyim ben ya. Bak bak izle izle. Hareketleri kes, hareketleri kes. Şimdi şu etraftaki coinleri bir toplayalım ya. üç, iki, bir. Hadi son oyun. Relax, uyu uyu. Uyuyalım. Bir tane şundanımızı biz bir alalım. Ne olur ne olmaz. Bana ilk tutuş, tutulan kaybedecek oyunu biliyorsunuz. Bana ilk bulaşan ilk ölür. Bunu sakın unutmayın. İlk bulaşan ilk ölür. Şu ne yapıyor? Destroy all players. Hmm, belki patlatırım. Bu ne? Tamam, ataklardan koruyormuş bu. Ha şu kahve de olabilir ama pahalı. Bakalım ilk şanslı kişimiz kim? Görelim bakalım. Bakalım bakalım bana kim gelecek?
Bakalım kim bana tutulacak? Kim bana sataşacak? Şimdi göreceğiz. Hadi herkes şu an birbirinin enerjisini eritiyor. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Aynen birbirinizi eritin orada. Evet canım benim. Evet canım benim. Eritin. <laughs> Aynen milleti yatağından atın. Doğru. Bana gelme. Şş, bakonet bana sakın gelme. Bakon kafa. Aa o öldürecek. Nas. Nas milleti öldürecek şimdi. Tamam. Öldürdün. Ben seni ittirdim canım benim. <laughs> Hadi git orada uyu. <laughs> Çok iyisin. Biri yaklaşırsa E spamlıyorum. Biri yaklaştığı an E spamlıyorum şu an. E poş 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 poş. Maya, Maya senin yerini o aldı. Bak sakın bana tutulma. Tamam. Abi herkesin canı bitti ya. <laughs> Keşke enerji drink almasaydım Maya git. O ona atıyor, o ona atıyor. Abi bir yatağı paylaşamıyorsunuz ya. Bir yatağı paylaşamıyorsunuz Maya. Sakın bana bulaşma sakın. Aa batarya. Batarya batarya batarya. Oo çok güzel. Oo. Uyu. Tamam. Sen şimdi kalk. Sen git. Maya ora benim yerimdi. Canım benim. Ora benim yerimdi. Hadi uyudunuz. Bay bay. Uyudunuz. Beyefendi kalkın. Beyefendi kalkın. Kira kalk buradan. Ev kira mı? <laughs> Ev kira galiba sizin ya. Tamam. Bakalım insanlar uyuyor şu an. Şöyle bir enerji veren bir şey yok mu ya? Aha şş, sen hayırdır ya? Sen o enerji şeyini çalıyorsun. Şş, sen hayırdır öyle. Kalk kız soğan doğra. Tamam. Kalk kız soğan doğra. <laughs> Uç. Uç oraya git. Uçtu uçtu kuş uçtu. Hemen bir enerjimizi basalım biz şöyle. Oo. <laughs> Hadi bakalım sıradan öldürmeye başlayalım. Kira. Git buradan, ev kira. Mahalle bizim ev kira. Tamam o uyudu. Sen de git kira. Öldün canım benim. Sen de öl canım benim. Seni ben bir uyutayım dur. Uyu uyu. Kalk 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 soğan doğra. Hadi sen o yatağa yat. Aynen. <laughs> Abi oyuna üç kez girdim. Üçünde de birinci oldum ya. Uyumamak bizim işimiz abi. Sabah beşe kadar boşuna oyun oynamadık. Evet, iyi bir şey yapmadık ama dirençliyim yani. Uyumam. Son bir kez daha oynamak istiyorum. Çok hoşuma gitti ya. Üç kez birinci oldum ya. Aşırı hoşuma gitti. Şurada bir ability'ler varmış. Ama ona da bakamayacağız herhalde süre. Ha tamam, oradaki şunları anlatıyor. Güzel. Hadi bakalım başlayalım canım benim. Haydi bakalım. Nasıl olabilir acaba? Aa benim bir K param oldu. Bir coffee yok. Ha kullanma. Dur dur bir, bir dursun. Bir duralım şöyle. Bir güzel güzel duralım. Evet millet şu an birbirini yiyor. Evet. Aa! Git buradan. <laughs> Yanaştığın an E'yi spamlarım. E spam. Kalk. Kalk yatağımdan kalk. Yatağımdan kalk. Bak ya. Abi ha. Bir de sektim. Çok sektim ben. Hiçbir şey yapamadım ki, çok sektim. Tamam sakin olun, sakin olun, sakin olun. Şu arkadaşı şimdi uyutacağım. Şu var ya şu. Bak şu millete tutulan var ya, onu şimdi uyutacağım. Gel. Piş, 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 piş. Hadi bakalım uyu canım benim. Push git. Tamam güzel, az canı kaldı. Tamam ben sana tutuldum çocuk. Dur dur. Hah uyudu. Sen de git. Ben de şurada uyuyayım biraz. Arkadaşlar rahatsız etmeyin lütfen. Uyuyana saygı ya. Hiç saygı kalmamış ya uyuyana. Şu Nas millete atıyor bak. Nas ne yapıyorsun? Seni görmedim mi sanıyorsun ha Kamil? <laughs> Sakin ol. Sakin ol. Şuradan bir enerji alalım şöyle. Ha kullan. Oh güzel. Güzel.
Tamam, şimdi kime tutulsak acaba? Şu zaten ölecek. O insanların da iyi şeyi var. İyi canı var milletin. Şunu bir kullanalım. Tamam, şu an canımız azalmıyor. Aa, git buradan. Git burada. Armani, Armani Logan. Armani Logan, beni niye attın Armani Logan? Ya abi bak düşüyor bu bu. Bu karakter düşüyor ha. Armani. Kalk kız soğan doğra. <laughs> İyi uykular. İyi geceler, tatlı rüyalar. Sen orada milleti mi atıyorsun yataktan ha? Öldün. Havada öldü, havada. Ben seni korudum Moe. Seni ben korudum Moe daha demin. Ben seni korudum, bak ayıp ediyorsun. Şimdi alıyorum. Şimdi alıyorum. Rahatta kal. Rahatta kal. Aynen öyle. Şunu da bas. Tamam. Tüm skill'lere bastık. Şuna hiç gerek yok. Siz ölürsünüz. <laughs> Ben şimdi hiçbir şey iz- yapmasam, sizi izlesem sadece ölürsünüz ya. Ama ben birilerine tutulmam lazım. Şuna tutulmama gerek yok. Şu zaten şimdi ölecek. Hah, öldü. Şu kim? Bunun canı var mı? Bak sen, aa, pil aldın. Gözümden kaçtı pil. Pil gözümden kaçtı, git Bella. Bella git. Bella, bu savaşı kazanamazsın canım benim. Git. <laughs> Bu savaşı bana karşı kazanmam mümkün değil. Bana karşı savaş kazanamazsın canım benim. <laughs> Kalk kız soğan doğra. <laughs> O da uyudu. Tamam, şimdi bir rakibimiz var. Kim bu? Moe. Moe, sen daha demin ben seni yataktan atan adamı gittim indirdim ama sen geldin bana bir sıkıntı yarattın değil mi? Öyle oldu daha demin sanki, ben öyle hatırlıyorum. Şöyle yastığımızı koyalım güzel güzel. Bir canımız gitmesin. yirmi yedi. Onunki yirmi üç. Ha, şu uyumuş. Hmm, beni atan adamla tekrar baş başa kaldık. <laughs> Bu savaşı kazanamazsın dost. Ya bana saldırmaktan başka şu an hiçbir çıkarın yok. Aman şey, çıkar yolun yok yani. Şu an benim canım yirmi yedi. Seninki on altı. Abi böyle yatmaya devam edersen ki şu pili de ben alırsam. Bir de şimdi kalk kız soğan doğra dersem sana. <laughs> Bir de utanmadan beni atıyorsun ha, öyle mi? Git! Git buradan. <laughs> Dört kezdir en geç ben uyuyorum abi. Bu oyun böyle oynanır.